Gerçekten bu yardımı o kadar içten, o kadar kalbine dokundu ki İtalyanların. Sosyal medyadaki benim arkadaşlarımın sosyal medyasında gördüğüm ya da tanımadığım insanların da gördüğüm sosyal medya postlarında bu güzel yardımın postları vardı. O kutuların.
Bu mikroorganizma ile mücadele etmek için dünyanın birçok ülkesi yardıma muhtaç hale geldi. Dünyanın gelişmiş ülkeleri ABD, İngiltere, İtalya gibi dev ekonomik rakamlara sahip olanlar bile aciz duruma düştü. İnanılmaz günler yaşıyoruz. Dünyada 81 ülke IMF'den yardım isterken, Türkiye'den yardım isteyen ülke sayısı 100'e yakın. Yani dünyanın yarısı Türkiye'den yardım bekliyor. Türkiye ekonomik olarak ortalama bir ülke, ortalama güçte bir ekonomi olmasına rağmen neden herkes Türkiye'den yardım istiyor? Türkiye koronada şu an ne durumda? Bizde ne zaman bitecek? Ermenistan ve İsrail bile Türkiye'den yardım istedi. Ermenistan şimdilik yalanlasa da Türk makamları Ermenilerin kapalı kapılar ardından yardım talebinde bulunduğunu doğruladı. İsrail basınında düşman bir ülkeden malzeme satın aldık diye ima edilen ülke Türkiye miydi? Dünyada süper güçler dahil tüm ülkelerin sıkıntı yaşadığı solunum cihazını üreten ülkelerden biri olan Türkiye'de durumlar nasıl? Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Videolarımızdan haberdar olmak için öncelikle abone olduktan sonra zile tıklayıp tüm bildirimleri aktif edin. Ayrıca YouTube algoritması gereği düzenli olarak bir kanalın videolarını beğenme, yorum gibi etkileşimleri göstermediğinizde o kanalın videoları size görünmeyebilir.
Bana dedi ki Devrim dedi bir gün Türkiye'ye gelip dedi bütün annelerin elini öpmek istiyorum dedi. Bütün herkesin teşekkür etmek istiyorum dedi. Bize bu yardım yaptı, bizi düşündüğü için dedi ve gözyaşlarını tutamadı telefonda. Benim de gözyaşlarım, yani gözyaşlarına boğuldum ben de.
Amerika, dünyanın süper gücü olmasına rağmen felç durumda. Yarım milyon insana bulaşmış durumda. Bu sadece resmi rakamlar. Gerçeğin bunun çok ötesinde olduğunu söyleyenler de var. ABD, Türkiye'den de yardım talebinde bulundu. Özellikle tıbbi malzemeler konusunda. Türkiye'den gerekirse takas yoluyla da bunları almak istiyor. Türkiye'ye 100'e yakın ülke yardım talebinde bulundu. Türkiye bunların en az %40'ına yardım etti ve yardımlara devam ediyor.
Dünyanın en gelişmiş ülkelerinden İngiltere'ye bile yardım malzemeleri gönderildi. İngiliz makamları Türkiye'ye teşekkür etti. Balkan ülkeleri, Kosova, Sırbistan, Arnavutluk, Bosna gibi sayısız ülkeye de geçen hafta yardım uçağı gönderildi. Türkiye'ye IMF'den bile çok yardım talebinin gelmesinin 3 sebebi var. Birincisi Türkiye'ye salgının geç gelmesi ve Türkiye'nin şu an itibariyle henüz sağlam olarak ayakta kalan Kuzey Yarımküre'deki orta ölçekli ve üzeri ülkeler arasında nadir ülkelerden olması. Türkiye'ye yayılım yeni başladığında inanılmaz üst düzey tedbirler aldı ve elinden geldiğince geç gelmesi için çalıştı. Ve bu konuda dünyanın en başarılı ülkelerinden biriydi o zamanlarda. Daha Çin'de vakalar yeni görüldüğünde Türkiye havalimanlarına termal kameralar koydu. Hatta Dünya Sağlık Örgütü gereksiz vehamete kapıldığımızı bile söylemiş, sonra da ne kadar hata yaptıklarını anlamışlardı. Zaten Dünya Sağlık Örgütü başta olayı küçük görmüş, daha sonra korkunç hatayı fark etmişlerdi. Bu mikroorganizma öncelikle kış mevsimini yaşadığı için Kuzey Yarımküre'de çok hızlı yayıldı ve Çin'le ekonomik işbirliği fazla nüfusu büyük olan ülkelerde çok inanılmaz hızlı yükseldi. İran, İtalya, İspanya gibi ülkelerde bu sebeple arttı. Türkiye'de dünyanın kuzey yarımküresinde hastalıktan en çok etkilenen ılıman kuşakta ve büyük nüfuslu bir ülke olarak hala en büyük risk altındaki ülkelerdendir. Geç geldi ama inanılmaz hızlı yayılıyor. Türkiye'ye gelmeden önceki çalışmalarımız çok başarılıydı. Fakat geldikten sonra aynı şeyi söylemek zor. Yayılma hızı için başarılı değiliz ama sağlık sistemimiz güçlü olduğu için 60 bin vakaya rağmen İtalya gibi, İspanya gibi henüz düşmedik. Ama bu düşmeyeceğimiz anlamına gelmez. Yarın ne olacağını öngöremeyiz. Türkiye hızla en çok vaka görülen ilk 9 ülke arasına girdi. Muhtemelen kısa sürede ilk 7 arasına girecektir. Maksimum olarak ilk 5'e girme riski var. Dün 5000 yeni vakayla günlük vakada dünya üçüncüsü olduk ki bu inanılmaz riskli bir rakam. Dediğimiz gibi Türkiye şu ana kadar iyiydi fakat bundan sonrası için risk çok büyük. Çok dikkatli olmalıyız. İklim kuzey yarımkürede yaza, güney yarımkürede kışa doğru giderken bizde havaların ısınmasıyla birlikte azalma görülme ihtimali var ama bu kesin değil. Güney yarımkürede ise muhtemelen bundan sonra daha hızlı bir yayılım olacaktır. Hindistan, Brezilya, Endonezya, Pakistan gibi dev nüfuslu ülkelerde henüz yeni yayılıyor ve hızlanmaya başladı. Aşı bulunana kadar inanılmaz sayıda insan hayatını kaybedecek maalesef. Gelelim ikinci sebebe.
Türkiye'ye bu kadar yardım talebinin olmasının bir diğer sebebi, ilk başlarda büyük ekonomiler zaten bununla en ağır şekilde cebelleştiği için, Avrupa'da neredeyse buna yenik düşmeyen güçlü ekonomiye sahip ülke kalmadığı için, nispeten orta güçlükte olan Türkiye'ye hastalık geç geldiğinden, Türkiye'nin daha kontrollü olmasından dolayı ülkeler bizden yardım talep etti. Fakat bu şu ana kadar böyleydi. Yarın bizim de Avrupa'dan beter olmayacağımızın hiçbir garantisi yok. Üçüncü sebepse Türkiye'nin hali hazırda zaten dünyada en çok yardım yapan bir numaralı ülke olmasıdır. Ekonomimizden 25-30 kat daha büyük olan Amerika'dan bile daha fazla yardım yapıyoruz. Bu kimilerin eleştirisine, kimilerin övgüsüne sebep olan bir durumdur. Türkiye hem çok yardım yapan bir ülke hem de olay başladığı anda onlarca ülkeye yardım edince birçok ülke daha yardım talebinde bulundu. Peki Türkiye hangi alanlarda yardım yapıyor? En çok tıbbi malzemeler, maske, test kitleri, tulum ve benzeri alanlarda yardım yapılıyor. Türkiye'nin İtalya ve İspanya'ya yardımları ülkede büyük ses getirdi. İnsanların hafızasında unutulmayacakları bir anı olarak yerleşti. Türkiye'nin yardım yaptığı ülkelerin liderleri Türkiye'ye teşekkür edip minnettarlıklarını bildirdiler. Türkiye yardım kolilerinin üzerine Mevlana'nın sözünü yazdı. Ümitsizliğin ardında nice ümitler var. Karanlığın ardında nice güneşler var. Mevlana uluslararası çapta tanınan bir bilgindir. Türkiye'nin Filistin meselesinden dolayı arasının iyi olmadığı İsrail bile kötü ilişkilere rağmen Türkiye'den yardım istediği Türk makamlarca onaylandı. İsraillilerin bunu açıktan yapmaması ise dikkat çekici. Türkiye'nin İsrail'e yardım yapmasının şu an gerçekleşmeyeceği görülüyor. Buna mukabil İsrail basınında düşman bir ülkeden maske ve diğer tıbbi gereksinimlerin satın alındığı yazılmıştı. ABD merkezli Bloomberg, Türkiye hükümetinin İsrail'e insani sebeplerden ötürü tıbbi malzeme satma kararı aldığını yazdı. Bloomberg'in haberine göre benzeri bir paketin Filistin'e de ulaştırılacağı belirtildi. İsmini açıklamayan üst düzey bir Türk yetkili, Filistin'e gönderilecek malzemenin durdurulmayacağını söyledi. Türkiye'nin maske, koruyucu önlük ve steril eldiven gibi malzemeleri sattığı belirtildi. İsmini açıklamayan Türk yetkili, Perşembe günü İsrail'den gelen 3 uçağın İncirlik üssünün güneyine inerek paketleri aldığını iddia etti.
Yetkili, Türkiye'nin önümüzdeki günlerde Filistin'e gönderilecek paketin de bağışlanacağını söyledi. İsrail ise geçtiğimiz haftalarda Filistinlilerin bu illetle mücadele için topladıkları malzemelere el koyulduğu yazılmıştı medyada. Türkiye, İsrail'e malzeme sattığında bu tür eylemleri yapmaması için İsrail'i uyarmış durumda. Türkiye'nin İsrail'e malzeme satmasına Türk halkı büyük tepki gösteriyor. Özellikle Kudüs'ü bir oldu bittiyle başkent yapmaya çalışan İsrail'e karşı ülkede son yıllarda dozu artan bir tepki bulunuyor. Türkiye eğer malzeme satacaksa bunu ön koşullarla satması çok daha isabetlidir. Zaten bu tür durumlar gerçekleşiyor. Dünyanın yarısının Türkiye'den yardım istemelerinin sebebi aşağı yukarı bunlar. IMF'ye 80 civarı ülkenin başvurup Türkiye'ye 100'e yakın ülkenin başvurması tabii ki de farklı şeylerdir. IMF'den para almak için Türkiye'dense malzemeler için talepte bulunuluyor. Ama ortada değişmeyen bir durum var. IMF'ye zaten bu illetle mücadele için ve çoğunlukla da Türkiye'den talep ettikleri gibi test kitleri, tıbbi malzemeler, temel ihtiyaçlar, maskeler gibi ürünler sebebiyle başvuruyorlar. Yani IMF'den aldıkları parayı bu alanlara harcayacaklar. Farklı yollarla aynı amaç için talepte bulunuyorlar her iki birime de. Türkiye'de vaka sayıları henüz dik bir grafikle artmaya devam ediyor. Herkesin merak ettiği konu, Türkiye'de bu ne zaman duracak ve biz Amerika, İtalya, İspanya gibi olur muyuz? Bu sorunun iki aşamalı bir cevabı var. Öncelikle sayı itibariyle biz zaten İtalya, İspanya olmuş durumdayız ki birkaç hafta geriden geliyoruz, yoksa onlardan bir farkımız yok rakamlar itibariyle. Yani o avantajımız kalmadı. Hatta onlardan daha hızlı bile yükseliyor bizde. Fakat biz İtalya olur muyuz sorusunun bir diğer amacı da İtalya'nın ayağa düşmesi, sağlık sisteminin çökmesi yüzünden %10'u aşan eks oranı ve ülkenin tıbbi malzemeleri temin edememesi. Türkiye rakamsal olarak bu ülkeler gibi oldu diyebiliriz artık. Bunu pek de önemi yok zaten ama çok şükür eks oranında biz şu an hala onlara göre gayet iyi durumdayız. Bu anlamda İtalya, İspanya olmadık ama şimdilik. Tıbbi malzeme solunum cihazlarında da şimdilik gayet iyi durumdayız. Zaten kendi solunum cihazımızı üretiyoruz. Solunum cihazını üreten çok az ülke var ve üretenlerin de neredeyse hepsi hala eksiklik yaşıyor. Türkiye şu an bu konuyu seri üretimle halletmiş durumda. Birçok Avrupa ülkesinden bize talep geldi. Ayrıca bir diğer önemli nokta yoğun bakım meselesi.
Türkiye'de yoğun bakım yatak sayısı dünya ortalamasının gelişmiş ülkelerin üzerinde olduğu için şu anki rakamlarla sorun yaşamıyor. Hatta İspanya 60 bin vaka sayılarını gördüğünde sağlık sistemleri çökmüştü. Türkiye ise bu rakamlarda gayet kontrollü gidiyor. Ama Türkiye'nin de katlanabileceği maksimum rakamı var. O sayıya ulaşana kadar yatay çizgiyle gitmemiz çok önemli. Bu sebeple acilen önlemlere uyun, tam kural, evde kal. Türkiye'nin kara kutusu.